Merhaba değerli izleyicilerim. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Aşk Kuşları Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Birbirine yakışan çiftler Sefir'in Kızı dizisiyle başarıya ulaştı. Dizi bittikten sonra da hayranları tarafından sevilip takip edilen oyuncularımızın en güzel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.